Merhaba arkadaşlar, Belkıs Mutfağıma hoş geldiniz. Uzun zamandır tatile çıktık, memlekete gittik, dolandık, gezdik. Geldik dedim ki sizinle bir video çekeyim. Gördüğünüz gibi karpuz aldık. Karpuz peynirle bizde çok meşhur Diyarbakır karpuzu. Bak buraya harfleri yazdı. Gördüğünüz gibi.
Ailemizin tüm baş harflerimizi yazdık.
Evet, şimdi karpuzumu kesmesine geçtik. Gördüğünüz gibi hadi Bismillahirrahmanirrahim. Karpuzumuz hep güzel çıkıyor. Çok çok güzel karpuzlar alıyoruz. Dedim ki bak biz hep öyle eskiden yapardık. Evet, karpuzumuzu ucu kestirdi. Gördüğünüz gibi dörde böldürdüm kapağı. Kapak diyorduk. Diyarbakır, Mardin'de çok eski zamanda, şimdi de yapıyorlar. Bunu kestiği zaman dörde bölüyordu. Pardon. Ondan sonra atardı, niye tutardı? Hangi 3 beyaz ya da 3 siyah geldiği zaman niyet tamamlıyordu. Hadi bismillah. Kararsız. <laughs> Kararsız gibi bir dik geldi. Herhalde bu ne şöyle olacak. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Maşallah var ha. Diyarbakır'ın karpuzu. Hiçbir yerde kaybolmaz. Gördüğünüz gibi ay, ağır olduğu için kaldırayım.
Evet, göz hakkı olarak elimi. Nasıl, güzel mi? Bir konuş, bir konuş anne.
Güzel mi tadı? Tadı güzel mi?
Bir daha verecekler. Söyle de ki çok güzel.
Tadı güzel mi? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi. Ondan sonra şöyle bölüyoruz. Küçük küçük kesiyoruz. Çok da sulu, çok da kıtır kıtır, çok güzel bir karpuz. Hadi bismillah. Evet, karpuz dedik ya, karpuz olduğu zaman peynirsiz hiç olmaz. Bu da Mardin'den getirmiştik. Koyun peyniri gördüğünüz gibi. Şöyle küçük küçük kesiyoruz. Şunu keseyim.
2.
Evet, annem karpuz dilimlerini bir güzel kesti. Tabağa dizdik. Daha sonra Mardin peynirimizi de bu şekilde kesip hazırladık. Öğlenleyin en rahat bir şekilde hazırlayıp kısa bir vakitte yiyip ve doyurabileceği bir şekilde bir meyve tabağı.
Serin serin. Serin serin
Evet, serin serin yiyip bir şekilde yiyebileceğiz bir meyve tabağı hazırladık. Herkese afiyet olsun. Mardin, Diyarbakır, Güneydoğu'nun en rahatlık öğlen vaktinde yediği bir meyvemiz.
hazır.
Herkese afiyet olsun. Gördüğünüz gibi kızım da yiyor. <laughs> Kendisi karpuz canavarıdır. Mamaları çok sever. Bakın. <laughs> Hadi al al al. Hadi al ye.